YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olun, like atmayı unutmayın. Anladınız mı? Sizi çok seviyorum. Like atın, abone olmayı unutmayın. Bak, John Cena'nın SmackDown dövüşecek. W W W Foro. Abone olun, like atmayı unutmayın. Yapıyorsunuz. İyi misiniz? Ben iyiyim. Siz? Dur saçımı böyle yapayım. Abone olun, like atmayı unutmayın. Niye? Öbür YouTube kanalım çok güzel. Bu YouTube kanalımda çok abone gelsin. Anladınız mı? Arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın. Yemek yedim. Karnımı doyurdum. Cellat otuz altı. John Cena dıt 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 dıt. yüz, yüz yedi tane video atacağım. Tamam mı? Yorumlara yazın. Unutmayın. Abone olun. Like atmayı unutmayın. YouTube kanalımda. Tamam mı arkadaşlar? Abone olun. Like atmayı unutmayın. Like. Like. Ama böyle YouTube'a aboneye böyle, tamam mı? Abone olun, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Takipçilerimi de. Ömer Du. Güven Balcı'da abone olun, like atmayı unutmayın. Güven Balcı'ya abone olun, like atmayı unutmayın. Mücahit Balcı'ya abone olun. YouTube'a yazın Mücahit Balcı, abone olun. İzleyin videolarını, like, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzelsiniz arkadaşlar. Tamam mı?
Abone olun, like atmayı unutmayın. Like. Abone olun, like atmayı. Abone olun, like atmayı unutmayın. Like. Evet. Bugün size bir şeyler anlatacağım arkadaşlar. Neredesiniz? İyi misiniz? on bin like gelirse bizim tırı buraya getireceğim. Tamam mı? Yani bizim değil. Tırı buraya getireceğim, manı. Abone olun, like atmayı unutmayın. Like. Burada yok hiç. Abone olun, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Sizi seviyorum. Bye bye. W W W.